Hepimiz çok zorlu bir süreçten geçiyoruz ama artık virüsün virülansı azaldı ve yavaş yavaş normalleşmeye başlıyoruz. Ee, biz de artık ameliyatlarımıza başlıyoruz ama tabii öncesinde e, sizler için gerekli olan tüm önlemleri alıyoruz ve bu aşamada hasta seçeceğiz. Örneğin elli yaş altı, ek bir hastalığı olmayan, sigara içmeyen hastaları ameliyat edeceğiz. Ameliyat öncesinde mutlaka P C R testini yaptıracağız ve diğer gerekli önlemleri aldıktan sonra da ameliyatlarımızı yapıyoruz. Şimdi biraz da meme küçültme ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi sadece yüz gramlık bir kolye taktığınızı düşünün. Muhtemelen iki üç saat içinde bu kolyeyi çıkarmak isteyeceksiniz. Çünkü boynunuzda ciddi ağrılara yol açacak. E, meme büyüklüğü olan hastalar da işte bu durumun kat ve kat fazlasını yaşıyor. Örneğin otuz beş yaşında bir hastam vardı ameliyat ettiğim ve her bir memesinden yaklaşık üçer kilo, yani toplamda altı kilo doku atmıştım. E, bu hastanın yaşadığı rahatlığı düşünebilirsiniz. Bunun dışında e, meme büyüklüğü hastalarda gerçekten ciddi sırt ve bel ağrılarına, boyun ağrılarına neden olabiliyor. Meme altlarında pişiklere yol açabiliyor. Bu nedenle plastik cerrahide bizim en sık yaptığımız hem fonksiyonel hem estetik ameliyat meme küçültme ameliyatıdır. Estetik de diyorum çünkü meme büyüklüğü olan hastalarda aynı zamanda sarkıklık da mevcut. E, ve biz memeyi küçültürken aynı zamanda dikleştirme de yapıyoruz. Peki neye göre karar veriyoruz bu hastalarda? Hani memenin boyutuna nasıl karar veriyoruz? Mutlaka hastayla beraber karar vermek gerekiyor. Burada en önemli belirleyici etkenler hastanın kilosu, boyu ve göğüs kafesinin çapıyla şekli. Bir de en sık sorulan sorulardan biri meme küçültme sonrasında iz kalıyor mu? Evet, iz kalıyor. Meme başının etrafında ve altında genelde ters T şeklinde bir izimiz kalıyor. Ee, bu iz bir iki yıl içerisinde gittikçe soluklaşarak daha az görünür hale geliyor.